Kişi sayısı 1 milyon 687 bini geçmiş durumda. Gelin canlı haritada bir bakalım son rakamlara birlikte. Evet, dünya genelindeki rakamı paylaştık. Koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybeden insan sayısı ise dünya genelinde 103 binlere ulaşmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nde sayının oldukça yüksek olduğunu biliyoruz. 505.931 vaka var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yine 18.817 kişi hayatını kaybetmiş durumda. Ardından İspanya'da 160.835 kişi yine koronavirüs tespit edilen rakam bu. Hayatını kaybeden kişi sayısı ise 16.208. İtalya'da biliyorsunuz ilk günlerde başı çeken ülkeydi. 148.015 vaka var. 18.939 kişi de o noktada hayatını kaybetmiş durumda. Son rakamlar böyle. Bu yüzden önlemleri arttıracağız. Bu yüzden o önlemlere uyacağız. Şimdi